Kripto Cüzdan Seed Tehlikesi www.kriptohukukcu.com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Seed, kripto para dünyasında bir cüzdanın anahtarı niteliğinde olan bir dizi kelimeyi ifade eder ve deterministik cüzdanların güvenliğini sağlamak için kullanılır. Seed, bir cüzdanın yedeklenmesi veya geri yüklenmesi gerektiğinde devreye girer. Yani, cüzdan sahibi cüzdanını kaybetse bile, bu kelime dizisi sayesinde varlıklarını geri alabilir. Bu nedenle seed, kripto para cüzdanlarının en kritik güvenlik unsurlarından biridir. Seed genellikle 12 ila 24 kelimelik bir dizi olarak sunulur. Bu kelimeler rastgele bir şekilde seçilir ve cüzdanın özel anahtarlarını oluşturur. Seed, cüzdana erişimin tek yoludur ve bu nedenle asla başkalarıyla paylaşılmamalıdır. Özel anahtarınız gibi, seed'inizi kaybederseniz veya kötü niyetli bir kişinin eline geçerse, cüzdanınızdaki tüm varlıkları kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yatırımcılar seed'i güvenli bir şekilde saklamalıdır. Çevrimiçi platformlarda veya cihazlarda saklamak yerine, bu kelime dizisini fiziksel olarak yazmak ve güvenli bir yerde saklamak en iyi yöntemdir. Ayrıca, seed kelimelerinin birden fazla kopyasını yapmak, kaybolma veya yıpranma riskini azaltabilir. Ancak bu kopyalar, erişimi zor yerlere koyulmalı, dijital ortamda tutulmamalıdır. Kötü niyetli kişilerin oltalama, phishing saldırıları gibi yöntemlerle seed kelimelerinizi çalmaya çalışabileceği bilinmelidir. Sahte cüzdan uygulamaları veya dolandırıcı siteler, seed kelimelerinizi girmenizi isteyebilir. Bu nedenle yatırımcılar yalnızca güvenilir ve tanınmış cüzdan uygulamalarını kullanmalı ve asla seed kelimelerini çevrimiçi ortamlarda paylaşmamalıdır. Özetle, seed kelimeleri kripto cüzdanlarının kurtarma anahtarıdır ve yatırımcıların bu kelimeleri büyük bir dikkatle saklaması gerekir. Seed'in çalınması veya kaybedilmesi, geri dönüşü olmayan maddi kayıplara yol açabilir.